Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geçen haftaki işlemiş olduğumuz e, konumuzla alakalı soru çözümü yapacağız. Umarım hepimiz için faydalı olur. Evet arkadaşlar, sorularımıza başlayalım. Buna göre aşağıdaki mimari yapılardan hangisinin üzerinde İslam'ın temizliğe yaptığı vurgunun etkisinden söz edilebilir? Cami, aşevi, şadırvan ve Darülacze. Arkadaşlar biz şu metni okumadan e, sadece şuradaki terimlerin anlamını bildiğimizde çok rahat bir şekilde yapmış oluruz ve dolayısıyla hani müthiş bir zaman kazanmış oluruz. Çünkü arkadaşlar baktığımızda cami neydi arkadaşlar? Ee, Müslümanların ibadet ev, yap, ibadet yapmış oldukları, namaz kılmış oldukları, oruç tutmuş oldukları ibadet yeriydi. Aşevi neydi arkadaşlar? Yoksul olan insanlara e, hani yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir binaydı. Darül Acze de ihtiyaç sahibi olan insanların, yaşlıların arkadaşlar bakımının üstlenildiği yerde arkadaşlar. Şadırvan neydi arkadaşlar? Camilerin dış bölümlerinden olan şadır bölümlerinden bir tanesi olan şadırvan arkadaşlar, insanların ibadet maksadıyla gelen insanların abdest almaları ve temiz, hani elini yüzünü temizlemeleri için yapılan e, bir yapıydı. Şimdi e, anlam kelimelerin anlamlarını ve hani buradaki yapılan mimari eserlerin ne için kullanıldığını bildiğimizde şurayı hiç okumadan dahi cevabı buluyoruz. Dolayısıyla temizlikle alakalı olan hangisi? B seçeneğindeki şadırvan. Yukarıya okuyalım arkadaşlar. Din, insan hayatını etkileyen unsurların başında gelir. İnsanları sadece davranış ve düşünce anlamında etkilemezler. Etkilemekle kalmaz, sosyal alanda da etkiler. Örneğin dinin mimariye, müziğe, edebiyata ve örf ve adete de etkisi vardır. O zaman temizlikle alakalı olan arkadaşlar şadırvan B seçeneğidir arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ahmet'in sorduğu sorunun cevabı olabilir? Bayram namazı için bu sene ilk defa babasıyla camiye giden Ahmet, Kocatepe Camisi'ni şaşkınlıkla inceledi. Kocaman avizenin altına geldiğinde ve o kalabalığı gördüğünde gözlerindeki hayreti gizleyemedi. Babasıyla önlere doğru yürüdüğü sırada kendini kendisini imamın arkasında buldu ve namaz başlamadan babasına sordu. Baba, imamın namaz kıldırdığı bu yerin adı nedir? Arkadaşlar caminin iç bölümlerinde bahsede hatırlayacak olursak ne vardı? Minber vardı, mihrap vardı, bir de vaaz kürsüsü vardı. Vaaz kürsüsü neydi arkadaşlar? Ha, buna geçmeden minare. Minare caminin iç bölümlerinde mi, dış bölümlerinde mi? Minare caminin dış bölümlerinde, dolayısıyla minare olamaz. O zaman kaldı üç seçeneğimiz. Vaaz, vaaz kürsüsü neydi? İmamın arkadaşlar namazdan önce hani oraya, o kürsüye geçip insanlara dini konularda bilgi verdiği kürsüydü. Dolayısıyla bu da gitti.
Minber neydi arkadaşlar? Cuma ve bayram namazlarında imamın e, cemaate hutbe okumak amacıyla çıkmış olduğu merdivenli yüksek yerdi. Mihrapsa arkadaşlar hem kıbleyi gösteren ve imamın cemaate namaz kıldırmak için geçmiş olduğu yerde arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza geçelim. Yukarıda verilenlerden hangileri caminin dışındaki bölümleridir? Minare, mihrap, şadırvan ve minber. İç, e, dışındaki bölümler neydi arkadaşlar? Kubbe, minare ve şadırvandı. Baktığımızda hangisi var? Minare var, şadırvan var dışındaki bölümler. Yani bir ve üçüncü seçenek A seçeneğidir arkadaşlar cevabımız. Dördüncü soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi İslam dininde ilim öğrenmeye verilen önemden kaynaklı yapılan mimari eserler arasında gösterilebilir? Arkadaşlar ee, burada Mevlid daha bunu görmedik. Caminin ne olduğunu biliyoruz. İbadet maksadıyla yapılmış bir yer. Gazeli de görmedik. İlerleyen dönemlerde göreceğiz. Ama medrese neydi arkadaşlar? İnsanların eğitim görmesi amacıyla yapılan kurulu, kurumlar ve binalardı arkadaşlar. Verilen metinde Rana'nın çıkmayı istediği ve müezzinin ezan okuduğu o yer aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilebilir? Bakın arkadaşlar, kopyayı aldık. Müezzinin ezan okuduğu o yer. Müezzinin ezan okuduğu yer, yerin neresi olduğunu biz bilirsek, e, hem online dersimizde ve geçen haftaki videomuzdan hatırladığımız kadarıyla bilirsek biz bu sorunun cevabını daha şuradaki kocaman metni okumadan dahi bulabiliriz arkadaşlar. Mescit var, kubbe var, şerefe var, minare var. Bakalım arkadaşlar. Her sene Ramazan ayında İstanbul'a gitmeyi çok seven Şengül ailesi ve ailesi bu şehri gezmekten çok keyif alıyordu. Eyüp Sultan Camisi'ne gittikleri sırada ailesi, ailenin en küçük üyelerinden Rana, müezzinin çıkıp ezan okuduğu o küçük balkonu gördü. Bakın aslında burada o küçük balkonu diyor. Şimdi biz e, şurayı, şu balkon, şuradaki şu küçük balkon ibaresini görmeseydik arkadaşlar direkt cevabımız minare olacaktı. Ama o e, çıkıp ezan okuduğu o küçük balkondan bahsettiği için biz ne demiştik? Etrafı koruluklu olan minarenin üstündeki yer şerefe demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız minare değil, şerefe oldu.
Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi caminin içindeki bölümlerden biridir? Neydi arkadaşlar caminin içindeki bölümler? Ee, minber, mihrap ve vaaz kürsüsü vardı. Bölümlerinden biridir. Minare var, şerefe var, şadırvan var. Bu üç arkadaşlar caminin dış bölümlerinden. Mihrapsa arkadaşlar caminin iç bölümlerindendir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, yukarıda verilenlerden hangisi İslam'ın temizliğe verdiği önemden kaynaklı yapılan mimari eserlerden biridir? Temizlikle alakalı olması lazım arkadaşlar. Karatay Medresesi, Erzurumlu Çifte Minareli Medrese, Selimiye Camii ve üçüncü Ahmet Çeşmesi. Arkadaşlar zaten çeşme diyor adı üstünde. Hani birisi, ikisi medrese, bu cami ve temizlik amacıyla yapılan arkadaşlar çeşmedir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, son sorumuza gelelim. Verilen metinde bırakılan boşluk aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? İlahiyat öğrencisi olan Yusuf memleketine gittiği her fırsatta köyündeki insanlara vaazlar veriyordu. Köyündeki, köylerindeki caminin yapımının tamamlanmasıyla beraber bu yıl ilk defa e, vaaz verme fırsatı buldu. İlk defa vaaz verme fırsatını bulduysak vaaz nerede veriliyordu? Şerife'de mi? Hayır, Şerife'de ezan okunuyordu. Şadırvan'da abdest alınıyordu. Minarede Şerife'nin bulunduğu uzun ince silindirik yapıydı. Dolayısıyla bizim aradığımız cevap vaaz kürsüsüdür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada sorularımız bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur.